Herkese merhaba, ben Dilan. Bu videoda sizlere kağıt ipten çanta yapımını göstereceğim. Kağıt ipler materyali gereği diğer iplerden biraz daha sert olduğu için öncesinde buzdolabında bir on beş dakika nemlendirmek için beklettim. Bu sayede örgüyü örerken biraz daha rahat bir şekilde devam edeceğim. Ben bu örgüde iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Sihirli halkayla başlayıp içine altı tane sık iğne dolduracağım. Sık iğneyi daha önceki tığ işi videolarımda göstermiştim. Zaten tığ işinin en temel yapı taşlarından biri diyebilirim. İp alıp diğerinin içinden yine ip alıp geçiyorum. Her ne kadar kağıt ipi nemlendirmiş olsam da biraz örerken diğer iplere nazaran daha hassas davranıyorum. Çünkü herhangi bir sertliğinizde kopabilecek konuma geliyor. Ondan dolayı biraz hassas davranırsanız iyi olur. Hatta hani ben beni çok zorlamadı, o yüzden çok ihtiyaç duymadım ama sizi örerken çok zorlarsa yanınızda bir su şişesi bulundurursanız, ucunda da bir fıs fıs olursa eğer, biraz hani arada sıktıkça ipinizi de rahatlatabilirsiniz. altı tane sık iğne yaptıktan sonra ipimi yavaşça çektim ve bir yuvarlak haline getirdim. Ondan sonrasında her sık iğnenin içine bu sırada iki, iki tane sık iğne yapacağım. Yani toplamda altı sık iğneydi ilk sıram. Bu ikinci sırada da toplamda on iki sık iğneye çıkmış olacağım. Her sırada artırma sayıları değişeceği için yanınıza bir defter ya da kağıt kalem almanızı tavsiye ediyorum. Her sırada bittikçe bir çentik atarsanız en azından hangi sırada olduğunuzu hemen hemen kestirebilirsiniz. Ya da bir ikinci yöntem olarak e, sıra başlarına bir ip bağlayabilirsiniz ya da sıra belirleme çengelleri oluyor. Eğer ondan sahipseniz onu kullanabilirsiniz. Çünkü aslında tığ işinde sadece o sayıları belirlemek önemli. Zaten siz tarife uyduktan sonra gerisi kolay bir şekilde geliyor. Son iki tane arttırmamı da yaptıktan sonra toplam on iki sık iğneye ulaştım ve ikinci sıram da bitmiş oldu. Şu an üçüncü sıraya geçtim ve ilk sık iğnemi yaptım. Ondan sonra bir yanına geçiyorum. Burada arttırma yaparak iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar yanında bir sık iğne yapıp yanına tekrar iki tane sık iğne yapacağım. Yani ilk sırada altı sık iğne yapmıştım. İkinci sırada hepsini arttırdım. on iki sık iğneye ulaştım. Üçüncü sırada da bir düz, yani bir tane normal sık iğne yapıyorum. iki tane arttırma yapıyorum. Ve bunu altı kere tekrarlıyorum. Zaten genelde yaptığım bütün arttırmaları altı kere tekrarlayarak yapıyorum.
Ve bu üçüncü sırada da on sekiz sık iğneye ulaşmış oluyorum. Sayılar da altı altı artıyor. Yani genelde hangi sırada olduğunuzu unutursanız da sayıları sayarak zincirleri saydığınızda hangi sırada olduğunuzu da bu şekilde bulabilirsiniz. Bundan sonraki sıralarda aynı bu şekilde sabit artarak devam edecek. Yani dördüncü sırada da iki sık iğne bir arttırma yapacağım. Ve yirmi dört sık iğne elde etmiş olacağım. Yani on sekiz artı altı şeklinde gidiyor. Ondan sonra beşinci sırada da üç sık iğne bir arttırma yapacağım. Ve otuz sık iğneye ulaşmış olacağım. Yani bu şekilde altı altı artacak ve her sırada da dediğim gibi normal ördükleriniz de mesela ardışık şekilde ilerleyecek. Ben yine açıklama kısmına zaten kafanız karışmasın diye bir tarifi bırakmış olacağım. Bu şekilde çantanın büyüklüğü kadar devam edeceğim. on dördüncü sırayı da tamamladıktan sonra yirmi santim uzunluğuna da ulaşarak çantamın tabanını tamamladım. Şimdi yukarıya doğru çıkacağım. Önce bir sıra hiç arttırma yapmadan düz sık iğne öreceğim.
Ben bu çantada biraz daha sepet formunu elde etmek istediğim için tabanını geniş tuttum.
Ondan sonra da trabzan mo-, modeline geçip çantamı iyice uzatacağım.
Ama siz tabanını bu kadar geniş tutmak zorunda da değilsiniz. Hani dediğim gibi sayıları değiştirebilirsiniz. Hani tabanını daha kısa tutarak hani sonrasında uzunlamasına giderken biraz artırmalar yaparak biraz daha bez torba formunu elde edebilirsiniz. Ama bu da yaz için özellikle böyle hasır formunda, böyle hasır sepet gibi güzel bir duran çanta oluyor. Tavsiye ederim.
Gördüğünüz gibi bir sıra hiç arttırma yapmayınca biraz toparlanmaya ve yukarı doğru yuvarlanmaya başladı. Şimdi trabzan modeline geçiyorum. İki tane zincir çekiyorum. Sonra tığıma bir ip alıyorum. Batıyorum ve çıkarken bir ip daha alıp iki ipimi bir iple, sonra iki halkayı bir iple daha toplayıp trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde bundan sonra hiç arttırma yapmıyorum sıralarımda. Sürekli bu trabzan modelini yapıp ilerleyip istediğim uzunluğa gelene kadar da bu şekilde örmeye devam edeceğim. Toplamda sekiz sıra trabzan yaptıktan sonra ben istediğim boyuta ulaştım. Normalde trabzanlarımı da uzun uzun attım. Normalin de uzunluğunu bir şekilde. Hem hani, e, çanta böyle biraz daha file formunda olsun istedim. Böyle biraz delik delik. Hem de daha kolay ilerlesin diye. Çünkü gerçekten kağıt iple örmesi biraz zor oluyor. Ve dediğim gibi trabzanları normalde uzun uzun attığım için en son sıraya doğru da bunun biraz boyunu gittikçe kısaltıyorum ki sıra başındaki o oyuntu iyice kapansın diye. En sonda da zaten bir sıra dümdüz, hiç sık iğneyi arttırmadan sık iğne yapacağım. Çanta ağzının da formu iyice düzelmiş olacak. Gördüğünüz gibi iyice düzeldi. Daha da bir düzgün olması için de bu sırada sık iğne ile ilerleyip bir sıra boyunca sık iğneyi tamamlıyorum. Bir sıra boyunca sık iğne yaptıktan sonra sap kısmına geçerek zincir çekiyorum. Bu zincir sayısını tamamen size bırakıyorum. Çünkü ben de deneme yanılma yöntemiyle yaptım. Ben kısa saplı sevdiğim için kısa yaptım. O yüzden sizi yanıltmamak adına bir ölçü vermeyeceğim. Siz kolunuza uygun bir şekilde deneyerek uzunluğunu ona göre belirleyip o kadar bir zincir çekin. Sonrasında tam karşısına o zinciri sık iğne ile sabitliyorum. Tabii bunu göz kararı bir şekilde değil de sık iğnelerinizin sayıp toplamını ikiye bölüp tam o noktaya batmanız gerekiyor. Sonrasında da zincirin etrafından, e, bir sıra sık iğne geçeceğim. Ama zincirin düzününden değil de tersinden, yani arkasından batmaya çalışın genelde. Bu şekilde biraz da vurgulu bir örgü elde edeceğiz. Ben toplamda hem bir zincir hem de sık iğne ile iki sıra yapmış oldum. Siz isterseniz bunu üç dörde de katlayabilirsiniz ama biraz daha ince bir şekilde olmasını istediğim için ben bu şekilde yaptım. Zaten bir tane değil iki tane sap olacak toplamda. O yüzden gayet rahat oluyor. Tabii siz bunu dediğim gibi arttırabilirsiniz. İkinci sırayı da tamamladıktan sonra sapımı başladığım yerin bir yanına sık iğne yapıyorum. Ve iki sık iğne daha yaparak bu sefer ikinci sap için yine aynı şekilde eşit bir seviyede zincir çekiyorum. Sonra da yine bu saptaki bütün işlemleri o sap için de uyguluyorum. Bütün işlemler bu kadardı. Dediğim gibi tarifi açıklama kısmına bırakacağım. Yine takıldığınız bir nokta olursa bana sormaktan lütfen çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Keyifli örgüler.